Açılır mısın? Senin.
Dur. Merhaba. Hoş geldin Mira. Ay gelir gelmez like at. Kim acaba? Ne haber? İyi sen? Oturuyorum. Sen? Roblox kapatın. Evet. Roblox e, Türkiye Türkiye Roblox'u da engellemiş. E, hatta neydi onun ismi? İbrahim. Neydi onun ismi ya? O da şey yapmış. Ben su gelmiştim. Hatırlıyor mu bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bir kendini hatırlatmaya çalışsana. Belki hatırlarım. Hatırlamıyorum tam. Ağlıyorum. Benim arkadaşım da bana yazmıştı, ağlamıştı. İki tane Roblox'a gitti ve arkadaşları gitti. Ben Roblox'u önceden silmiştim zaten. Eğer olsaydı ve erişim engellenseydi şey yapmazdım, hiç ağlamazdım, üzülmezdim. Selam. Şaka gibi ya. Harbiden en sonunda yani Kuzey Kore gibi yapıyorlar. En sonunda şeyi de YouTube'u falan, YouTube, YouTube, TikTok.
Niye yapıyorsun?
Sonra Türkiye'den çıkmayı da engelleyecekler en son. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Yeni geldim. Hoş geldin. Benim profilimde ayakkabı vardı. Öyle. Hatırlamıyorum. Roblox kapanmış. Evet. YouTube'un kapanmasından acayip derecede korkuyorum. Hoş buldum. Çorabımın izi çıkmış, şaka mı? <laughs> Ben de. Gel, gelemem ne? Gelmem dedim, geldim. Hoş geldin. Ay karnımın ağrısı geçti şükür. Instagram da kapatıldı. Evet. Hoş, evet. Hadi yazı yazın da cevap vereyim ya. <laughs> Çok Evet. Yani yarın başka bir şey kapatacaklar galiba. Erdoğan yine şovunu yapmış birkaç yıl önce falan. Y T altı kez kapatılmıştı. Allah. En sevdiğim renk mi? En sevdiğim renk ne benim sizce? E, Instagram kapatıldığını biliyoruz. Roblox da kapatıldı, evet. Of of, sıkıntıdan patlıyorum. Ya ben de patlıyordum. Geçti. Patlıyorsa ameliyata götürelim. <laughs> Babamın esprisi. Soracak bir şey bulamadım. Şaka yapıyorum ben. Neyse. Roblox'un kapatıldığını görünce hayat bitmedi. Bitti. <laughs> En sevdiğim renk pembe bu arada. O yüzden. Sordun ya, o yüzden. Y T izleyin daha iyi. Yani o da kapatılırsa biz de zor.
TikTok yok iş.
Yani onları yargılayacak bir şey de bulamayız. Hani mesela bir şey olduğunu hemen YouTube'dan paylaşıyoruz ya, bunu yayın diye. Artık yayamayız da. Ne yapacağız? Ee, aga tüm günüm Roblox'taydı. Ee, benim işi YouTube'da. Ama zaten ben biraz daha sonra inşallah TikTok kapanır hem hep sıkı. Ama bir şey diyeceğim. Brawl Stars kapatılırsa yine zor oluruz. Benim de Mira. Benim geçiyordu. Sonra ben Roblox, ama Roblox zaten beni atmıştı önceden. Şimdi sadece Brawl Stars ve Y T. Roblox, ay Roblox çok güzeldi ya. Neden? Harbiden şu an şu an acıdım. TikTok'ta bilgileri çalıyormuş. Yok TikTok kapansın. Ay ne oluyor ya?
Hayır.
Ne oldu?
TikTok kapansın. Kim dedi? Kapanmasın.
Öyle duydum.
Yok, şu an ben bakıyorum.
Yo hayır ya. Ben şu an onların yazdıklarını okuyorum.
Ben çıkıp geleceğim, ismimi değiştireceğim, bekle beni. Sen bir şey soracağım, dur çıkma. Sen YouTube uyarıyla insanları mı kandırıyordun? Acayip merak ettim. Wattpad de kapandı. Aa harbiden lan.
Evet.
Wattpad kapandı, Instagram kapandı diye.
Evet okuyor. Okuyor.
Of tek tek kapanıyorlar. YouTube da kapanır diye acayip derecede korkuyorum. Tek tek varlığım YouTube'dan ibaret. Tonguç var orada, Tonguç.
İğrenç.
Hayır ya, hani Milli Eğitim Bakanı falan, onları söyleyeyim YouTube'u kapatmasınlar.
Ha.
Tonguç istiyoruz abi. Çok şanslısın, alem video çekmene izin veriyor. Ee. Ya kesin kapanacak, susun. Ay nazar değdireceğiz. Bu konuyu kapatabilir miyiz?
Neyle per camla mı perdeyle mi?
Ebeveynler yüzünden tövbe, harbiden bu arada ya. Bilmiyorum, benim annem sürdürdü yani seyahat izlerim. Ya ateş. Ay! Yiyeceğim seni ya. Jenniexheart. Üç tane Jenniexheart var benim tanıdığım. Hangisini izleyeceksin? iki yüz altı mı diğerleri mi? Of olmuyor. on gün bekleyecekmişim. E, sıkıntı değil. Roblox açılmıyor. Açıl lan. Ah, engellenmiş Roblox'ta. Kapandı hobi. Ah, ben de sen ya. Seni kesin. Seni kesin. Ya.
Ne? Makyajı mı?
Bende de. Herkeste. Bütün Türkiye'de. Ben neden böyle <laughs> konuştum ya? Ebeveynler, pardon, tüm eğlencemiz bitti. Aşk okudum ya. Evet bu arada hayvanların ne suçu vardı? Hayvanlara bile ceza veriyorlar.
Hangi suyunda?
Ne?
Hangi suyunda? Bu mu?
Aa, beyaz beyaz beyaz.
Evet.
Direkt beyaz.
Aynen. Bu mu?
Beyaz.
Hı.
Evet ya, ne? Evet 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 Mira ya. Hepiniz Mira'yı tanıyorsunuz abi. Abla mod yapar mısın? Mod mu yapayım? Ben sadece yani birkaç kişi var onu yapıyordum. Özür dilerim. Ama yani bir sonraki canlı yayınlarıma tekrar tekrar girmen lazım. Seni iyice tanımam lazım. Ondan sonra ben mod yapıyorum da. Mesela Mira Mira her canlı yayınıma giriyordu. Her videomda yorum yapıyordu. O yüzden yapacak bir şey yok ki. Artık depresyona girdim. Beni Baldıbak kurtarır. <laughs> YouTube kapanırsa girirsiniz.
Görürüz pardon. Ne? Karabatan. Aa! Hadi soru sor cevaplayalım. Soru sorayım cevaplayın. Okey. Ne sorayım ki?
Nerede? Nerede?
Ben de istiyorum.
Nerede?
Ne bileyim. Öyle okuyorum. Allah biri beni arıyor. Ee, babamla konuştum. Hayır bitmedi ya. Allah Allah. Babamla konuştum. Gitmeyin sakın. Yayın durmadı, geldim. Bakayım ben geldim. Ne oluyor? Yayın donmadı. Ben geldim. Telefonla konuşuyor ya, bak anladı hemen. Tamam. Geldim. Ay. Soru. Ne sorabilirim ki? Siz bana sorun. Hepiniz aynı anda cevaplarınızı mı okuyacağım? Sen bize sor soru. Tamam hadi soruyorum. En utanç verici anınızı anlatın. Ne bileyim, bunu sorasım geldi. Hepinizinkini de okuyacağım. Abla buradayım, yayın bitince Baldebek Insta videosunu yiyeceğim. Pardon. İzleyeceğim. Tamam. Ay, <laughs> ay ben pardon yanlış anlamışım. Tamam anladım. Lütfen tamam. Hepinizinkini okuyacağım. Hadi yazın. En utanç verici anınız. Hızlı yazın ha. Birazdan canlı yayını kapatmam lazım. Çünkü ve şarjım da bakayım şarjıma. Şarjım dokuz çünkü ve bir şey yapacağız da. Benimkini okur musun? Okuyacağım, siz yazın da. Hadi çabuk ama. Tamam ben diyeyim mi? Deyin, hepinizinkini okuyacağım. İlk diyeninkini okuyorum hadi. Allah Allah. Ay, bu arada kuzenime yaptım onu başlıyor. Sıfır tolerans hadi. Ben Hadise aşığı bir insanım. Allah Allah. Yere, yere çakılıyordu. Ay.
Şiba.
Benim bir ara Roblox'a girdim. Sonra ablam girdi. O sırada avatar yapıyordum. Hoş geldin dedim diye bana yan odadan bağırdı. <laughs> Benimkini okur musun? Tamam. Bir kere arklarla oyun oynarken yanlış sınıfa girmiştim. Herkes bana mal gibi baktı. Bir şey diyeceğim. Bu şey e, biz bunu her gün yapıyoruz. Okulda her gün yapıyoruz. Şaka mı? Ben bir keresinde okula gidiyordum. Sonra ben projemi unutmuştum falan filan. Sonra aslında bir projem okuldaymış ve zorla annem gelmişti. Ay bu çok kötü bir his ya. Ben de biliyorum. Yani yaşamadım ama anlıyorum yani bunun gibi benzeri işte. Markette babam sandım kişine muzları ben koyayım demiştim. Sonra marketten çıkana kadar özürlü gibi davrandım. <laughs> Ay bu, bu şu an doğumun çok komikmiş bu arada. Acayip komik yani ter düştüm. Wow. Arkadaşlar şarjım beş kaldı. Görüşürüz. Bay bay. Hmm. Yarın açarım. Bay bay. Çok acı verici. Evet çok acı vericiymiş. Acı değil şey verici. Neydi o? Utanç verici. Hadi bay bay. Şarjım yok. Şarjım bay bay. Mua. Bak şurada öpücük izi var. Ben şöyle yapıştırayım. Heh. Hadi bay bay. Hmm.